Merhaba, kaça gidiyorsun?
Sekize gidiyorum.
Sekize gidiyorum.
Kaç yaşındasın?
On yedi.
Yirmi iki.
Ee, biz sana genel kültür sorusu sorup bunun karşılığında sana kitap hediye etmek istiyoruz. Sence genel kültürün nasıl?
İdare eder.
Yani normal, orta düzey.
Normal.
Orta derece diyelim.
Araştırmayı seviyor musunuz veya öğrenmeyi, okumayı seviyor musunuz?
Tabii ki. Öğrenmeden, öğrenmeden hayat geçmez ki.
Kitap okuyor musun veya araştırma yapıyor musun? Seviyor musun böyle şeyleri?
Araştırma yapmayı seviyorum.
Türkiye'nin en yüksek dağı hangisidir?
Arda.
Ee, İstanbul hangi coğrafi bölgemizde yer almaktadır?
Marmara bölgesi.
Ee, çizme şekline sahip olan ülke hangisidir?
Hmm, İtalya.
İlk defa dünya haritasını kim çizmiştir?
Piri Reis.
Kitabını hediye edelim. Şöyle. Şöyle, buyur. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sor bildiğimi sorayım size. Söyleyeyim.
Tamam. Ee, Türkiye'de kaç tane coğrafi bölge vardır?
Aklımın kestiği kadar.
Kaç bölge? Şu Marmara, Karadeniz.
E, Zuhal
Toplamda kaç tane?
Toplam Doğu Anadolu bölgesi bir, Güneydoğu Anadolu iki, Marmara iki, Karadeniz üç, Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz. Vallahi aşağı yukarı on tane, on iki tane var herhalde.
Toplamda yedi tane var. yedi bölgemiz var bizim.
Ama il, il olarak da başka birkaç tane il çıktı meydana ya. yedi bölge, Doğu Anadolu bölgesi, Karadeniz bölgesi, tamam var. yedi.